Hazır mıyız? Burada hazırız demenizi bekliyorum bu arada. Bağırın. Akraba darlamasına hazır mıyız? Eskiden bayramlar güzeldi. Hala da bazı insanlar için çok güzel tabii ki. Burada hani bayramın kendisi için bir şey <laughs> söylemiyorum. Şimdilerde bayram oluyor. Memleketimize dönüyoruz ya. O memleketle aranda artık bir fark oluşuyor. Bulunduğu yerden çok daha gelişmiş bir yere göçen insanların böyle dönüşlerde bir şok yaşama olayı vardır. Ben de onu bol bol yaşıyorum. Mesela İnegöl'e gideceğim şimdi. Siz bu podcast'i dinlediğinizde ben İnegöl'de olacağım. Ve siz bunu dinliyorken bilin ki ben şu an can sıkıntısından ağlıyorumdur. Bu memlekete dönüşlerin tadı kalmıyor artık. Dönüyorsun, o eski arkadaş ortamın yok. Ve zaten çoğu evlenmiş oluyor. Gelmeleri için eşlerinden <laughs> izin almaları gerekir. Çocukları oluyor. Çocuklarını geride bırakamıyorlar. Zaten çift insanlarla da öyle tek buluşamıyorsun. Çiftler çiftlerle buluşuyor. Onların gözünde bekar olmanın bir tehlikesi vardır. Tehlikelidir bu arada. Kendimi onların yerine koyduğumda düşünüyorum. Bazı tehlikeli yönleri oluyor. Bekar insan biraz daha zamparadır. Götü başı ayrı oynar. Çiftinse kurulu düzeni vardır. Akşamları arkadaşlarla buluşamıyoruz. Dışarı çıktığında artık yeni nesle bakıyorsun, kimseyi tanımıyorsun. Haliyle bayağı sıkıcı hale gelmeye başladı. Özellikle benim şöyle bir sıkıntım var. Ben Marmara'nın en seküler yerinden en muhafazakar yerlerinden birine geçiyorum. Aradaki kültür şokunu bir hayal edin. yüzde doksan C H P'li olan bir mahalleden çıkıyorum. yüzde doksan AK Partili veya türevleri olan bir yere gidiyorum. Bunun kültür şoku o kadar kötü ki. Kadıköy'de rahat rahat yapabildiğim birçok şeyi orada yapamazsın. Alışkanlıkların bozuluyor zaten. Böyle renkli saçlı kızlardan birden bambaşka kadınları görüyorsun. Dışarıda arkadaşlarınla buluştuğunda normalde gittiğin yerlerle İnegöl'de gidebileceğin yerler çok farklı. Çay bahçesine gidiyoruz sürekli. Ailem boşandı bir de. Onun da ayrı bir <laughs> şoku oluyor. Babam köyde yaşıyor. E her gittiğimde onun da yanına gitmem gerekiyor. Öyle bir sıkılıyorum ki bir de orada. Annemin yanına döndüğümde onun yanında ayrı sıkılıyorum. Haliyle böyle sıkılma üzerine ilerleyen bir sürecim oluyor bayramlarda. Bulduğum ilk fırsatta da kaçıyorum. Bayramın son günü gösterim var Aydın Kuşadası'nda. Uçtum oraya. Yapacak bir şey yok. Hemen kabul ettim yani, yapacak bir şey yok. Yoksa baygınlık geçirtiyor gerçekten. Hadi oldu da eski arkadaşlarınla buluştun. Birçoğuyla artık aynı kafada olmadığını fark ettiğin bir anda oluşuyor. Aynı kültürel gelişimlerden geçmemişsin ya, onun farklılıklarını görebiliyorsun. Bazıları lise arkadaşım mesela. O dönemdeki hayvanlıkları hala üzerinde kalmış ve bir yandan da sana ulan ben de o dönem böyle hayvandım <laughs> dedirtiyor. Onun yansımasını görüyorsun. Bazen baktığımda geçmişteki Yunus'u görüyorum. Vay diyorum, Yunus böyle miydi lan bir zamanlar? Böyle tokatlayasım geliyor arkadaşıma ama arkadaş üzerinden kendimi tokatlayasım geliyor. Şimdilerde bir de şöyle bir gerginliğim var bu arada. Hatırlarsınız memleketten linç yedim ben. Anlatmıştım podcastlerde. Beni baya baya haber sayfalarında paylaştılar. İnegöl hakkında öyle bir şey dedi ki diye. Binlerce küfür yedim İnegöl'den. Bakalım gidince insanların ne tepkisi olacak. Kavga gürültü vesaire olacak değil tabii ki. Döverim. Tamam, ben İstanbul'da naif kibar bir insanım da orada bir zarganadan beklemeyeceğiniz kadar kekoya dönüşebiliyorum. Çünkü o atmosfer onu istiyor. Burada karikatürist komedyen Orada köfteci. Ama gereksiz yerlerde böyle sürekli tanınıp tanınıp başka insanlara gösterilip bu var ya bu deyip böyle muhabbete açılan sıkıcı muhabbetlere maruz kalacağım birkaç gün diye <laughs> düşünüyorum bunu. Zaten bir yerden bir yere giderken hep motorla gideceğim için bir yerden bir yere yürüme gibi durumlarım olmayacak. O yüzden biraz daha rahatım tabii ki. Bir de akrabalar var. Kimi akrabam iyidir ama bazen birçoğu yargılayabiliyor beni. O biraz geriyor. Bazıları çocuğuyla vesaire kıyaslamaya çalışacak. O da ister istemez yoruyor ki genelde çocuklarına koyup geçmiş oluyor. Benim anne tarafı da baba tarafı da hep memurluk kovaladığı için bunların maaşlar biraz daha düşük kalıyor. Bir de o kıyas muhabbetini anladığımda gelir ister istemez biraz daha fazla söylüyorum. Orası böyle çok keyifli bir ana dönüşüyor. Sanırım onlarla çok muhatap olmadan başka yerlere kaymalı bir şeyler yaşarım. Siz de yaşayacaksınız ya. Şu an mesela liseli arkadaşlar var ya, lise sonundakiler çoğunlukla mesela. Bak gelecek sene üniversiteye gitmeye başlayacaksınız ya. Şu anki arkadaşlarınız eğer bulunduğunuz ilçede, o küçük ilde kalacaksa zamanla aranızda bir kültürel fark oluşacak. Kafa yapılar çok farklılaşmaya başlayacak. Yine birbirinizi bulduğunuzda o hayvan dönemlerinize döneceksiniz. Ama bir yandan da o fark sizi üzecek gibi bir şey olacak. Oğlum bir zamanlar aynıydık diyeceksiniz. <laughs> on on iki yıl sonrasından söylüyorum bunu. Gerçekten çok üzüleceksiniz bu duruma. Bir de şimdi benim gibiler öyle kolay kolay çocuk muhabbetine girmiyor. Evleneyim de üreyim de bu muhabbetler bizde pek yok. Bak otuzuma geldim hala çocuk niyetim yok. Bunların artık çocuklar büyüyüp okula yazılmaya başladı. Onu görünce çok tuhaf hissedeceksiniz. yirmi beş yirmi altı yaşlar var ama şu anki liselilerin ortalama evlilik üreme yaşı biraz daha otuzlara dayanır diye düşünüyorum. O noktaya geldiklerinde bir üremeye başlıyor bunlar. Şöyle bir benzetme yapayım bu noktada. Amerikan İç Savaş dönemlerindeki o sıralı tüfek olayı vardır ya. Nişan al, ateş, duf diye. Sanki bunların bir komutanı var ve tek seferde hepsine atış yaptırıyor. Hoş benzetme oldu lan, ben bunu sahnede kullansam mı? Bak bir yere not alırım ben bunu. Ve inançlı arkadaşlar için de şimdiden iyi bayramlar dilerim. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.